Oh be sonunda bütün işim bitti. Evlerimi de temizledim. Kendime güzel bir Türk kahvesi yapacağım. Gelen yok giden yok. Kahvemi yapayım da içeyim.
Of çok sıkıldım bir annemin yanına gideyim. Of çok sıkıldım. Anne ya. Anne.
Efendim kızım, ne oldu anneciğim?
Ya anne çok sıkıldım. Gel bir yerlere gidelim dışarı çıkalım ya. Hem yemek de yeriz.
Gideriz annem, alışverişe de gideriz, yemek de yeriz. Bugün hiçbir işim yok. Ah, zil çaldı. Kapıya bakayım hemen geliyorum.
Merhabalar ben bugün sizinle bir atıl derdim. <laughs> Hani hani hani.
Yatılı mı geldin çocuğum? Senin annen nerede? Tek başına mı geldin?
Benim annem birazdan gelir ya siz bana taşımayın. Hadi ben içeriye duruyorum. <laughs> Der bebet. Alırsınız getirirsiniz.
Ay nasıl arsız çocuklar var. Annesine haber vermeden bana gelmiş. İçeri gideyim bari. Ay bugün bir sürü planım vardı.
Ya of ya anne ya. Hani dışarı çıkacaktık ya. Yani nefret ediyorum bu misafirlerden.
Ya benim karnım acıktı. Git bana bir şeyler getir yahu.
Ay inanmıyorum çocuğa bak yiyecek bir şeyler istiyor. Memleketten mis gibi kurabiyeler gelmişti götüreyim de bari bunları yesin çocuktur sonuçta canı çekmiş. Getirdim küçük hanım.
Canım bebeğim benim. Bu ne?
Kurabiye. Beğendin mi kurabiyeleri?
Hı hı.
Komşu benim çocuğumun ayakkabıları burada. Yoksa buraya mı geldi? Benden izin de almadı. O küçük sıçanı bir bulursam vallahi saçlarından duvara asacağım. Nerede o? Çekil çekil. Hiç içeriye de davet etmiyorsun. Kesin burada.
Ay bu ne böyle ya bir annesi bir çocuğu ikide bir eve gelip duruyorlar. Bir de birbirlerine haber de vermiyorlar. Ay ne kadar e, çirkef bir kadınmış bu ben bununla nasıl uğraşacağım?
Kızım, kızım burada mısın sen? Seni çok özledim anneciğim. Dediklerimi yaptın değil mi? Yiyecek içecek hazırlattın mı? Bol bol hizmet ettir. Ben evde yemek yapmadım bugün ona göre. Ha. Tamam mı canım kızım? Aferin sana.
Yaptım anne yaptım şimdi de yemek hazırlıyorlar. Oh.
Aferin benim güzel kızıma. Aferin. Akşama haber verelim de baban da buraya yemeğe gelsin. Tamam mı kızım benim?
Oo.
Keyfimize bakarız hizmetçileri bulduk. Nasılsa kız.
Ay mis gibi çörek yapmıştım. Şimdi bunların hepsini de yerler bitirirler ama ne yapayım sürekli bir şeyler istiyorlar.
Ay şimdi de meyve istiyorlar. Götüreyim biraz da meyve yesinler. Oh karınları doydu. Yemeklerini yediler, meyvelerini yediler. Şimdi sıra kahvede kahve istiyorlar.
Of yeter artık ya. Ben şimdi anneme söyleyeyim bir beklesin. Anne ya yeter artık yeter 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 ya.
Efendim kızım?
Anne babasını da çağıracakmış. O sülalecik geldiler bizim evimize yiyorlar.
Kızım ama misafir onlar. Ne yapabilirim ben şu an?
Sen şimdi görürsün ben onları kovmaya gidiyorum.
Ay bu yemek de çok güzeldi. Üstüne de bir meyve suyu çok güzel. Kürdan yok mu? Kürdan alabilir miyim buraya? <laughs> Ay espriler de böyle havada düşüyor. Kendi kendime de gülüyorum. Delirdim bile. Çok rahat burası ya. Başka bir şey yok mu ya yiyecek içecek? Karnım şişti ama olsun hizmetçiler var nasılsa.
Yok. Hizmetçi de yok ben varım. Çık evimizden.
Ay ne terbiyesiz çocuk bu ya.
Evet evet çık. Ya sen de çık artık evimizden gidin ya.
Yeter artık ya. Gidiyoruz tamam.
Oyuncaklarınızı da çalacağım.
Git ver şunu da.
Çekil. Al bardağını da. Öf, gideriz ya.
Git.
Bunları da alacağım.
Git.
Oh karnımızı doyurduk. Gidelim de diğer yan komşuya onda da başka şeyler yeriz. Ha zaten burada güzel şeylerin hepsini bitirdik. Oh hadi gidelim kızım.
Git.
Bunları da aldım.
Git. Ver şunları da. Ver şunları da. Of çıkın evimizden ya.
Bir daha da size hiç gelmeyeceğiz.
Aldım aldım aldım.
Diğer komşularla birlikte olacağız.
Aa!
Sizi gruptan atacağız.
Aldım. Aldım aldım.
Tamam tamam git artık evimizden ya. Oh be rahatladım artık yani. Rahatladım ya. Ne biçim bir şeylermiş bunlar. Be, rahatladım anne ya. Çıkalım gel artık yani.
Ay kızım bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bütün gün o kadar çok yoruldum ki şimdi de benim dışarıya çıkasım gelmiyor.
Ya anne ya, ya of yeter artık ya yeter.
Yapacak bir şey yok. Biraz dinlenelim sonra çıkarız.
Tamam.
Güzel kızım.
Tamam.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazın.
Like atmayı,
Ee, yorumlarda yazın. Like atmayı <laughs> deyince ilkin benim kafam karıştı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın.
bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve çok öpüyoruz.
Hepinizi ve çok öpüyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Saçlarından tuvanı. Ay tuvar ne ya? Duvar <laughs> diyecektim. Dur. Buram mı bozuldu?
Yok yok iyi gayet.
Anne boya olmuş şuraya baksana.
Hmm.
Tamam. Tamam mı?